Nükleer güç olduğu zaman, devreye girebileceği zaman e, zaten o apayrı bir değerlendirme yapılır askeri güç e, konusunda. Yani bir Kuzey Kore bile e, nükleer güce sahip olduğu için e, onu kullanma konumuna e, getirirsek e, tabii ki e, bambaşka bir değerlendirme yapmak lazım. Yani ben e, Çin'in askeri güç açısından Amerika'yı yakalama arzusu mevcut olduğunu zaten Amerika bildiği için şu anda Tayvan üzerinden kışkırtma üzerine e, efendim siyasetini kuruyor ve bu sayede Çin'in biraz evvel söylediğim gibi, evet hemen herkes öyle söylüyor. Efendim Çin'in işte her türlü gücü var, e, değişik efendim her şeyi imal edebiliyor. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Satamadığınız takdirde güçlenemiyorsunuz. Yani Çin'in gücü nedir? E, yıllardır satabilmek. Yıllardır satabilmek. Yani Amerika'nın e, yani Orta Doğu'da oyalanmasından yararlanarak gelişmesini tamamladı. Şu anda o gelişme e, çevresindeki efendim devletleri hem işte e, küçük küçük adalara sahip olma, münhasır ekonomik bölgeleri efendim düşünün resifler üzerine havaalanı yapıyor. Ya bunun daha ötesi var mı? E, onların efendim işte kıta sahanlığını belirtiyor. Onun üzerindeki hava sahası burası benim diyor. Tayvan'ın hava sahasını kabul etmiyor. Tayvan'ın bütün hava sahası benimdir diyor. Şimdi oradakilerin tamamı bir şekilde Çin'in karşısında bundan yararlanmak istiyor Amerika Birleşik Devletleri. Nasıl Ukrayna vasıtasıyla Batı'yı birleştirdi, NATO'daki kopuklukları ortadan kaldırdı. Şimdi e, burada Çin ve Tayvan vasıtasıyla efendim doğudaki efendim güçleri birleştirmeye çalışıyor. E, o nedenle e, olaya o gözle bakmak gerekiyor. E, yani orada e, Çin'in e, bir şekilde ileriki günlerde Amerika'yı silahlı güç olarak da geçmemesi için şimdiden bu tedbiri uyguluyor. Yani bütün hepsini düşman haline getiriyor Çin'e.
Doğru.
Şimdi e, gelelim efendim e, mesela e, hakikaten e, öyle bir olay ki da F on altı motorlarını kullanacağız. Şimdi F on altı motorunun takatı otuz bin libre. Şimdi Güney Kore ise kendi e, efendim uçağını yapıyor. Uçağını yapıyor. E, iki motorlu uçak, e, Güney Kore motoru e, bir şekilde ikisinin toplamı yirmi dört bin libre. Bakın bir F on altı motoru otuz bin libre takata sahip. Güney Kore Amerika'dan almıyor. Kendi motorunu yaptı ama bakın takatının azlığına bakın. Bir motor on iki bin libre.
Yani bu teknolojideki e, efendim farkı devamlı surette muhafaza etmek istiyor Amerika. E, en yakınlarına bile istediği kadar teknolojiyi bir şekilde aktarmıyor. Şimdi e, tabii Hindistan'ın e, malumunuz e, o Hindistan tabii ki şu anda e, bir şekilde yanlarına çekilemiyor. Daha henüz çekilemiyor. İleride yani on yıl sonra filan Hindistan e, nerede yer alacak belli olur diye konuşuldu. E, şimdi Hindistan'la Çin arasındaki mücadelenin ana kaynaklarından bir tanesi o Himalayalardan doğan bütün suyu, Ganj Nehri'nin bütün suyunu Çin bu küresel ısınma nedeniyle kendi arazisini sulamak için e, efendim bir şekilde çalışma içerisinde. Bu olay e, mü, muhtemelen Çin-Hindistan savaşını da doğuracak. Yani ileriye o şekilde bakmak gerekiyor. Şimdi e, diğer bir konu da e, malumunuz asker konusu. E, yani e, Çin'in asker sayısı fazla. Bakın efendim e, hiçbir sayı önemli değildir. Cepheye sürebileceğiniz kuvvetin sayısı önemlidir. Yani şimdi işte önümüzdeki yıl sekiz yüz kırk üç milyar dolar Amerika Birleşik Devletleri'nin, Çin'in de işte belirli miktarda artarak bu noktaya geliyor. Şimdi bakın buradaki biraz evvel söylediğim şu. E, efendim sizin sayınızdan daha çok önemli olan ne biliyor musunuz? İleriye cepheye sürebileceğiniz asker sayısı, tank sayısı, top sayısı ve ortam, yani kara gücü açısından e, cepheye sürebileceğiniz asker miktarı önemli. Yani şimdi e, Tayvan'la dediğim gibi yüz mil mesafe var, yüz seksen beş kilometre. Şimdi yüz seksen beş kilometre bu Tayvan'a asker çıkarmak için ne kadar askerini çıkarabilecek de e, cepheye sürebilecek? Buradaki olay, önemli nokta bu. Onu söylemek istiyorum. Yani Normandiya çıkarmasını düşünün. Amerika Birleşik Devletleri'nin bilmem o zaman işte iki buçuk üç milyon askeri vardı. Orada cepheye çıkarabileceğiniz asker miktarı neydi? yüz bindi, yüz elli bindi, iki yüz bindi. Onu söylemek istiyorum. Coğrafi şartlar belirler. E, en basiti bu asker e, belirlemesi, bakın yedek kuvvetlerle çok ilgilidir. E, şu anda şunu söylemek istiyorum. İsrail'in kara kuvvetleri yüz bindir. E, fakat yedek kuvvetleri yirmi dört saat içerisinde iki saat, dört saat, altı saat falan şeklinde söylenebilir. altı yüz bin kişiye ulaşıyor. altı yüz bin kişi kara kuvvetleri oluveriyor. Yani siz şimdi yüz bin gördüğünüz İsrail'i böyle göreceksiniz. Şimdi e, bin dokuz yüz altmış yediye geliyoruz. Bunlar bakın e, öyle bir savaşın e, önemli noktaları ve önemli tarihidir ki bunu atladığınız takdirde gidersiniz. Şimdi bin dokuz yüz altmış yedide İsrail iki milyon, Efendim e, Arap ülkelerine kadar o savaşacak olan Arap ülkeleri yüz milyon. Efendim ne varmış? Efendim onların iki buçuk milyon askeri varmış. İsrail'in yüz bin askeri varmış. Şimdi kim kazanmış savaşı? Savaşı efendim işte e, bir şekilde coğrafi şartlardan da yararlanan İsrail kazanmış. Bakın coğrafi şartlardan tekrar bahsediyorum. Şimdi e, Mısır düz bir araziye sahip olduğu için e, bir şekilde Akdeniz'den gelen uçakların hiçbirini radarları görmüyor. Alçaktan gelenleri görmüyor. O kadar basit. Savaşın kazanılmasının sebebi bu. dört yüz civarında İsrail uçağı geliyor. Yerdeki dört yüz elli uçağı imha ettikten sonra savaş bitiyor. yedi gün savaşı derler. Ondan sonra İsrail Hava Kuvvetleri bütün yerdeki e, efendim Mısır'ın, Ürdün'ün, e, Suriye'nin ne kadar kara kuvvetleri varsa yok etmiştir, imha etmiştir. Sene gelmiş yetmiş üçe gene aynı olay. Yani bugün e, bu günden beri, yetmiş üç yılından beri İsrail'e herhangi bir e, efendim işte e, Arap devletlerinin e, bir şekilde birleşip veya tek bir şekilde e, bir güç gösterisi yapabilme imkanı var mı? Yok. İşte hava gücüyle hepsini durdurmuş. Onu söylemek istiyorum. Coğrafi şart çok önemli. Onu da söyledim, tekrar ediyorum. Mısır'ın arazisi düz olduğu için radarları alçak, alçaktan gelen uçakları görmüyor. Deniz üzerinden, Akdeniz'den hala geçin şimdi Mısır'ın içine kadar girersiniz. Görmüyor. <clears throat> Hala öyle. Onu söylemek istiyorum. Şimdi gelelim S dört yüzde bizim kaybettiğimiz, yani F otuz beşi kaybettiğimiz on bir milyar e, dolar, on bir milyar dolar bizim savunma sanayisi dokuz yüz otuz beş parça üretiyordu. on bir tane şirketimiz var. on bir milyar dolar öyle kaybettik. E, ve de tabii ki milli muharip uçak için de e, kaybettik. Neden? E, bu milli muharip uçak için de üreteceğimiz parçalar olacaktı.
Evet.
Bu eğer F otuz beşteki ilerleme devam ettiğinde.